Herkese merhaba. Bilkent Üniversitesi Hukukta Kariyer Kulübü olarak fakültemizin başarılı mezunlarını konuk ediyoruz. Öğrencilerimize farklı kariyer yollarını tanıtmak ve ilham vermek için oluşturduğumuz video serimizde bugünkü konuğumuz iki bin yirmi dört yılı mezunumuz Miraç Tan Demirkale. Miraç Bey'i daha yakından tanımak için sorularımıza başlayalım. Miraç merhaba, tekrar hoş geldin.
Merhaba Meltem, hoş buldum.
Başlarken bize kısaca kendini tanıtmak ister misin?
Tabii e, ben iki bin iki yılında Ankara'da dünyaya geldim. E, ilkokul, ortaokulu Anki Kolej'de okudum. Liseyi Bilfen'den mezunum. E, iki bin yirmi dört yılı Bilkent Hukuk Fakültesi mezunuyum. Yeni bir e, H M G S neyse, neyi diyeyim, kazazadesi mi diyeyim artık, neyi diyeyim, enteresan bir sınavdı çünkü. H M G S'den yeni geçmem vesilesiyle de teknik olarak yasal stajyerim. Gün Partners'ta çalışıyorum. E, onun dışında iki tane köpek sahibiyim. Müzikle uğraşmayı çok seviyorum. Boş zamanlarımda genelde müzikle uğraşıyorum. Ee, kısaca bu şekilde bahsedebilirim.
Çok güzel, teşekkür ederiz. Ee, şimdi biraz senin hikayene baştan başlamak gerekirse. iki bin yirmi yılında Bilkent Üniversitesi'nde hukuk fakültesine girdin. Ee, hem Bilkent'te okumaya hem de hukuk bölümüne nasıl karar verdin ve öğrencilik zamanından biraz belki bize bunun sana katkılarından bahsetmek ister misin?
Tabii bahsedelim. Ben aslında liseye girerken, dediğim gibi Bilfen'e girerken doğrudan hukuk okumak istiyorum diye girmiştim kapıdan. Hatta fen lisesine de girebiliyordum ya, ben dedim hukuk okuyacağım. Gerek yok hani ben şey yapmama. Hukuk bende şu şekilde oldu. Ee, yani çocukluğumdan beri hep kendimi rahat ifade edebildiğimi düşünmüşümdür. Konuşmayı vesaire çok severim. Bir şeyleri tartışmayı da severim açıkçası böyle genelde. Hani sırf e, milletle uğraşmak için bile bir şeyleri aksine argue etmek çok olur. E, o neticede hukuk hep böyle bir aklımın köşesindeydi. Ayrıca e, ailemde rahmetli dedem hukuk fakültesine girmiş. E, ne yazık ki mezun olamadan geri memlekete dönmek durumunda kalmış. Yani oradan da böyle bir fikir vardı. Hem hani onu bir tamamlayalım hem de e, hukukun ben, benim için daha uygun bir yer olduğunu düşünüyordum. Başka tabii Türkçe matematik bölümünün bölümleri de var ama hukuk her zaman benim için daha böyle bir gözde, daha böyle bir e, pırlanta gibi olmuştur.
<laughs>
E, niye Bilkent diye soracak olursak da valla bunun çok aslında net bir cevabı yok. Sadece ben Bilkent istediğimi biliyordum. Yani on ikinci sınıfta bize sorarlardı işte, çocuklar ne istiyorsunuz, ne okumak istiyorsunuz? Şimdi millet derdi hukuk istiyorum hocam, mühendislik istiyorum mesela. Ben çok net bir şekilde derdim ben Bilkent hukuk istiyorum. Ve bunun sebebi ben Ankaralı olduğum için ben, çünkü sonuçta ben her zaman Bilkent'i görüyordum yani. Hani Eskişehir ondan girerken orada sağda bir okul var Bilkent ve başarılı öğrenciler gidiyor. Yani biliyorum bunu da biliyorum.
Evet,
E, kuzenim de benim gene Bilkent hukuk mezunu. Belki biraz onun da etkisi olabilir hani yol gösterme açısından. Ama niye Bilkent sorusu yani çünkü Bilkent. Bilkent olduğu için Bilkent.
anladım.
Peki şimdi artık bir mezun olarak bu kararın herhalde seni mutlu ediyordur diye tahmin ediyorum.
Yani ben Bilkent'e aşık bir insanım. Ee, yani hani normalde bizim öğrenciler biraz böyle aşk nefret ilişkisi olur aramızda.
<laughs> Evet.
Benim de var Bilkent.
Aynen.
Zor bir okul olduğunu biliyorum ama e, bizim iyiliğimiz için zor. Hani onu mezun olduktan sonra anlıyorsunuz. Çünkü bazen böyle sorular geliyor ya, diyorsun ki ben bunu biliyorum. Ama mesela yanımda başka okullarda öğrenciler oluyor. Onlar o kadar emin olamayabiliyor. Çünkü bize o eğitimi güzel veriyor hocalarımız. Ya benim kardeşim de yeni üniversiteye girdi mesela. Onun da hedefi direkt Bilkent yani hani elektrik, elektronik de hukukçu değil.
Hı hı.
Onu hukukçu yapamadık. Yapmadık. İstemedi ama hani keza o da ne istiyorsun diye sorunca gene Bilkent elektrik elektronik diyordu. Bizim evde artık böyle bir şey oldu. Bilkentlilik. Ee, Bilkent aynen yaşatmayı seviyoruz.
Bir gelenek haline geliyor.
Yani Bilkent kesinlikle çok iyi bir okul yani. İyi ki de Bilkent'e gitmişim her gün diyorum.
Aynen. Ne güzel, ne mutlu. Ee, şimdi biraz okul döneminden, öğrencilik döneminden bahsetmeye başlayalım istersen. Ee, bu dönemde ELSA'da, ELSA'da ve Hakkım Var platformunda görev yaptığını biliyorum.
Ay öncelikle.
Bize biraz bu mecraları, buradaki deneyimlerini aktarmak ister misin?
Tabii e, Elsa'da Hakkım vardı benim hani kariyerim açısından da sosyal açıdan da çok benim için kıymetli yerler.
Hı hı,
Hala öyleler. Hani Elsa ile şu an mesela bağım kalmadı ama hala Elsa'daki arkadaşlarımla, dostlarımla görüşüyoruz. Yolda karşılaşınca selamlaşıyoruz, sarılıyoruz.
hı hı,
Valla ben Elsa ile ve Elsa'nın tanışma to- e, toplantısı vesilesiyle tanıştım. Çok random oldu. Hani hiç aklımda yoktu Elsa'ya girmek. Sağ olsun buradan Taylan Özgür Keleş'e de selam yollayalım. Kendisi de bir Bilkent mezunu. Ee, çok sıcak bir karşılama yapmıştı bize. Öyle olunca seminer konferanslara gireyim dedim. Hani o alan ilgimi çekmişti.
hı hı,
Valla Elsa'nın yani net olarak bir sürü artısı var. Bir öğrenci. Network olarak büyük artıları var. Yani çünkü biz özellikle Bilkent açısından biraz sıkı bir okul olduğumuz için okul dışındaki etkinliklere çok katılamıyoruz. Yani diğer öğrenciler bir tık daha gezebiliyorlar bence bize göre. Ama diğer okullardaki diğer hukukçularla tanışmak için çok güzel bir fırsat. Ee, diğer üstadlarımızla tanışmak için güzel bir fırsat. Çünkü büro ziyaretleri vesaire oluyor.
hı hı.
Bu açıdan kesinlikle çok iyi. Bir de şu var. Şimdi ben hani bunu çalışmaya başladıkça biraz daha fark ediyorum. Yani bir ay oldu, çok öyle ahkam kesecek bir noktada değilim ama yani haddim olduğunca Elsa gibi e, oluşumlar bize şunu bence katıyor. Günümüzde artık multitasking çok önemli bir şey. Hani bana bir iş geldiği zaman ki hani çalışırken vesaire Genellikle hani eğer şanslı günümde değilsem benim tek bir işim hiçbir zaman olmuyor.
Hı.
Mesela bir iş geliyor ve arkada genelde yüzde doksan iki üç tane daha iş bekliyor oluyor. Ve benim bunları aynı anda yürütmem gerekiyor. Aslında ELSA bana bunu kattı zamanda. Ben şimdi şimdi anlıyorum. Çünkü bir yanda hem ders çalışmam gerekiyordu. İşte atıyorum ikinci Borçlar ikinin şeyi var, finali var diyelim.
Hı hı.
Bir yandan da mesela Elsa'nın bir etkinliği var işte. Selse mesela bir şey hazırlanacak. Öyle olunca da onunla onun zamanı dengelemeyi öğrenebilmek için ELSA bana büyük bir e, değer kattı, büyük bir yetenek kattı diyebilirim. Çünkü okuldayken onu o kadar hissedemiyoruz. Ama bir tık daha böyle e, dernekler gibi oluşumlar, hukukta kariyer gibi kulüpler sayesinde e, aslında birazcık daha iş dünyasına yakın bir deneyim yakalama şansı yaşıyoruz.
Hı hı.
Bu açıdan hani Elsa'yı e, ben de yeri ayrıdır. Hani Elsa'da çok güzel vakitler geçirdim. Çok güzel arkadaşlıklar edindim dediğim gibi. Sosyal açıdan da gene çok eğlencelidir. Ben o açıdan da çok mutluyum dahil olduğuma. E, hakkım var'a gelecek olursak hakkım var. E, Elsa'ya göre benim gözümde de her zaman daha ciddi. Hani ciddiden kastım şu, daha bir tık daha hedefe yönelik bir kurum, e, kuruluş. E, ya hakkım varı da kuranlar hani şimdi yalan yok, hepsi benim arkadaşım. Hani Gürenler, İmgeler, Yağmurlar. E, yani Hakkım Var'la tanışmam da şöyle oldu. Bir gün Gürem geldi, dedi ki ya da, "Aa, böyle böyle bir şey var. Dahil olur musun?" Ya fikir mi? Kafayı yedim fikri duyunca. Çünkü çok mantıklı. Yani diyor ki biz e, hukuk eğitimi olmayanlara hukukla ilgili hakkı öğretmek istiyoruz.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti fikir. Ya dedim tabii çok isterim. Nasıl dahil olabilirim? Ona da dahil olduk. Hatta şu anda hani sadece Hakkım var da varım. Hakkım var da vallahi Elsa'da yürüttüklerime benzer şeyler de yürütüyorum. Hani şu anda çok ne yapıyorsun diye spesifik soracak olsa çok net cevap veremem ne yazık ki.
Hı hı.
Ama o an ne yapmam gerekiyorsa onu yapıyorum. Hani İnci diyor şunu rica ediyor. İmge artık onlar yok işte. Yağmur bir şey rica ediyor. Onu halletmeye çalışıyoruz. Ama gene dediğim gibi multitasking'i e, gerçek hayatı öğrenmek için çok güzel bir fırsat. O yüzden hani bütün arkadaşlara da öneririm. E, üniversiteyi okurken hani notlarınız çok önemli. Bunu kesinlikle farkındayım. Hani not ortalaması çok çok önemli bir şey. Hani önemli değil diye e, demek yanlış olur.
Evet.
Çünkü artık piyasa çok şey, kızgın. Yani en azından bir üç rekabet çok.
Rekabet çok var.
Hani en azından bir üç sıfır ortalamayı görüp ama bunun yanında da sadece ortalamayı endekslememek kendinizi, daha böyle bir işte etkinlikleri görmek vesairedir.
Hı hı.
Kesinlikle çok önemli. O yüzden üniversitedeyken kesinlikle bu tip kulüpler olur, dernekler olur. Belki kendiniz bir şey kurarsınız. Hani belki öyle bir fikriniz vardır. Kesinlikle yapın.
Anlıyorum. Eminim arkadaşlarımız için çok faydalı bir konuşma olmuştur. Teşekkür ederiz. Ee, Bir de bu bahsettiğimiz çalışmaların ek olarak İtalya'da bir Erasmus macera var. Ee, Biraz o günlere dönsek.
Evet.
Bize o günlerle ilgili ne aktarmak, arkadaşlarımıza neler tavsiye etmek istersin? Özellikle hukuk bölümünde Erasmus deneyimiyle ilgili.
Yani Erasmus dediğin yüzüm güldü zaten. Yani Erasmus'u çok özlüyorum.
Evet, fark ettim.
Yani e, ben Erasmus çok güzel bir yerde yaptım. Floransa Üniversitesi'nde yaptım. E, yani şöyle bir şey var. Yurt dışında gezmeye gitmekle yurt dışında yaşamak çok apayrı şeyler. Yani hepimiz gidiyoruz yurt dışında gezmeye. İşte Barcelona'ya gidiyoruz, işte Paris'e gidiyoruz vesaire. Yurt dışında yaşamak insana çok enteresan bir e, özgüven katıyor bence. Çünkü ben İtalya'dan dönerken artık neredeyse bir İtalyan kadar İtalya'da yön bulabiliyordum. İşte yemek siparişimi veriyordum, işlerimi halledebiliyordum. Ve insana şöyle bir şey katıyor. Yani ben hep ailemle yaşadım. Ankara'da doğumluydum. Ankara'da doğup okudum. İşte yani hep aynı şeyde yaşadım. Sıfırdan bir hayat kuruyorsunuz ve bu sıfırdan hayatı hiç bilmediğiniz bir dilde kuruyorsunuz. Bu zor bir şey. Yani ben bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Ben zorlandım. Ama günün sonunda baktığınızda ben hani iyi ki Erasmus'a gitmişim diyorum. Hem o özgüveni kal- alma açısından çok güzel bir fırsat. Hem farklı bir hukuk eğitimi alıyorsunuz. Ben Florence Üniversitesi'nde çok kıymetli hocalardan ders aldım. Ee, özellikle Antonio Hoca'dan aldığımız Human Rights dersi. Ee, yani kendisi eski bir e, U N'de hem görev almış hem de e, European Commission'da görev almış. Çok kıymetli bir insan. Hatta son derse bayağı bize U N e, şey barış güçlerinin o kasklarıyla gelmişti. Fotoğrafını koyarız şimdi şeye. Atarım size.
Olur.
Yani çok enteresan bir deneyimdi. E, hani o eğitimi almak gene muazzam bir şey. Muazzam bir fırsat. Yani o açıdan gene Bilkent'e çok teşekkür ederim ben. Bize böyle bir fırsat. Yani Bilkent çok destekleyici gerçekten. Ha şu var. Şimdi hukuk fakültesiyle bir Erasmus'u soracak olursam. Zor mu?
Evet.
Zor. Niye zor? Biz mühendisler kadar ders saydıramıyoruz. Eğer benim gibi bir deli değilseniz ve yazlarınızı yakmak istemiyorsanız okulunuz uzuyor. İki, okul uzaması da hani şu anki aklım olsa bu kadar uğraşır mıydım okul uzamasın diye. Yani ben şu an olduğum yerden çok memnun olduğum için gene uğra- uzamasın diye uğraşırdım ama zor bir süreç. Bir de yazlarınız yanıyor. Ben mesela şimdi e, yaz stajlarından da bahsedecek olursak hani şeyi de akılda tutmakta yarar var. Ben yaz stajlarımın hepsini yaparken yaz okulunda iki tane ders alıyordum. O da biraz bir yoruculuk kısmı vardı. Yani Erasmus'la e, normal üniversiteden gelemek için. Ama gün sonunda her zaman yani giderim Erasmus'a bir daha olsa bir daha giderim, iki kere olsa iki kere giderim, keşke gidebilsem. Yani çok eğlenceli, çok kıymetli şeyler öğrendim, çok kıymetli insanlar tanıdım. Yani e, Normalde Erasmus'ta hani bir kesim çok yabancılarla takılır. Yani benim yabancı arkadaşlarım da oldu. Hani Greta, Manuel, işte Pauline hala konuştuklarım var. Ama mesela Türkiye'den de çok kıymetli insanlar tanıdım. Yani işte Galatasaray Üniversitesi'nden Dila var. E, kendi okulumuzdan Duru, Şimal. O da arkadaşım Berk mesela. Yıldız Teknik'ten bir arkadaş edindim. Yani normal şartlarda çok zor benim Yıldız Teknik'ten bir arkadaş edinmem. Ama hala her hafta arayıp konuşuyoruz. Abi nasılsın, ne yapıyorsun diye. Yani network açısından çok iyi. Eren var gene keza G S Ü'den. Ee, başka yani aklıma gelmedi. Yani ismini unuttum varsa kusura bakmasın. Çok iyi tanıdık. Ya Erasmus muazzam bir şey. O özgürlük hissi muazzam bir şey. Ve e, yani çalışma hayatında benim şu anda gördüğüm kadarıyla galiba öyle bir fırsat olmayacak bir daha.
Hı hı.
Yani Erasmus öyle bir şey ki beş ay boyunca gidiyorsunuz. Hani hem aileniz sizle gurur duyuyor. Diyor ki işte bizim çocuk da İtalya'da eğitim alıyor. Okulunuz işte biliyor, İtalya'da eğitim alıyor. Ama siz aslında hani hem ders çalışırken bir yandan da Roma'da Kolezyum'u geziyorsunuz. Hani vay böyle bir fırsat yok dünyada.
Aynen.
Muazzam bir şey. O yüzden hani imkanlar dahilinde yani benim e, birinci sınıftaki, ikinci sınıftaki arkadaşlarımıza söyleyebileceğim net olarak gidin Erasmus'a. Okulunuz uzarsa da canınız sağ olsun. Erasmus muazzam bir şey. Erasmus'la ilgili de gene hukukta kariyerin Erasmus günlükleri serisi var. Onları da bir izleyin.
Evet, belki seni orada da ağırlarız.
Yani, yani onu da yaparız. Ama onu da bir izleyin çünkü orada da mesela bizim Aslı'nın röportajını gördüm. Çok doğru, hani eşya taşımak vesaireler. Onlar yorucu şeyler ama günün sonunda değiyor.
Evet, teşekkür ederiz ve ilgilenen arkadaşlarımız da söylediğin gibi diğer video serimize de yönlendirmiş olalım. Ee, sen birazcık değinmiş oldun aslında. Bir yandan okul döneminde çeşitli stajlar da deneyimledin. Biraz bize onlardan da bahsetmek ister misin?
Evet.
Seni bunlar okul sonrası için yönlendirdi mi? Neler kattı sana?
Yönlendirdi tabii yani benim şimdi üçüncü sınıf yaz stajım gündeydi. Ama en baştan <laughs> başlayalım.
Hı hı.
Ee, benim ilk yaz stajım Tunca'da oldu. Tunca'da yaptım ben ikinci sınıfta. Şimdi ikinci sınıfta yaz stajı e, arkadaşlar yapacak hani. Bizim dönem artık çok şey. Rekabet olduğu için herkes kendine bir şey katmaya çalışıyor. Bizim dönemde de öyleydi.
Hı hı.
Ama usul bilmiyorsunuz. Şimdi H M K yani medeni usul dersini almadan staj yapmak biraz enteresan bir deneyim oluyor. Benim için de öyleydi. Çünkü bir iş geliyor ve ben o işi bilmiyorum. Usulü oldu, nasıl yazacağım dilekçeyi bilmiyorum. Öyle olunca ikinci sınıfta ben Tunca'da gene çok kıymetli şeyler öğrendim ama benim için daha çok böyle bir hukuk dünyasına giriş tadında hani e, sabah kalktım, ceket giydim, e, işte İş yerine gittim.
Hı hı.
Sabah altı oldu, akşam altı oldu, çıktım. Yani o hayata böyle bir biraz giriş aşamasıydı benim için. Ama şöyle bir e, etkisi oldu bana. Ben şu anda fikri mülkiyet çalışıyorum. Ben ilk fikri mülkiyeti Tunca'da gördüm ve dedim ki aa ne kadar güzel bir alanmış. Benim için mesela bu şekilde böyle bir muazzam bir artısı oldu. Stajlar da zaten aslında böyle şeyler için. Hani insan her şeyi okulda öğrenemiyor. Ee, üçüncü sınıfa geldik. İşte üçüncü sınıfın zaten ikinci dönemi şimdi üçüncü sınıflar yavaş yavaş görecek. Muazzam böyle bir staj savaşları başlıyor. İşte kim nereye girmiş, ay kim nerede, kim işte hangi büroda vesaire vesaire kafayı yiyeceksiniz o ara. İşte aa biri diyecek ben her güne girdim, ben Esin'e girdim, ben Gün'e girdim falan. Herkes birbirine giriyor. Öyle bir <laughs> şey olacak zaten. Ben çok spesifik günde staj yapmak istiyordum. Çünkü hani ben dediğim gibi I P çalışmak istiyordum.
Hı.
E, I P olunca da dedim ben günde staj yapmalıyım. Bir de İstanbul'u görmeyi çok istiyordum. Yani İstanbul'da bir ofiste staj yapmak istiyordum. Öyle olunca da hani çok şükür şansım yaver gitti. Ben kendimi Temmuz ayında günde buldum. Muazzam bir staj dönemi geçirdim. Hani Görkem Beylerle, yani Görkem Bey benim sponsorumdu. Yani güne geri girdiğimde de yaptığım ilk şeylerden biri Görkem Bey, yani ben geri geldim sizinle çalışmak için çok heyecanlıyım tekrardan diye mail atmak oldu. Hani o kadar eğlenceli, o kadar güzel bir staj dönemi geçirmiştim. Hani e, keza Eda Nur Hanım, Ece Hanım. Yani ben gerçekten çok zevk aldım, çok keyif aldım günde. E, ki şirketler alanındaydım. Hani enteresan bir şekilde ben şirketlere denk geldim. Ama e, çalışırken çok güzel şeyler öğrendim. E, çok farklı şeyler gördüm. Hani notere gitme işi bile benim gözümde hani böyle çok notere gitme işi değildi. Gerçekten bir şey yapıyormuşum gibi böyle bir his uyandırdı.
Hı hı.
Hani aslında notere gidiyorsun. Üçüncü sınıf öğrencisi ne kadar şey yapabiliyorsa o kadar şey yapıyorsun ama çok büyük bir keyif alarak yaptım. Hatta hani e, dediğin gibi kariyerine bir etkisi oldu mu diye sordum. Şöyle oldu.
Evet.
Ben işte günden e, yasal şey yaz stajını bitirdim. Kapıdan çıktım, dedim ki ben burada çalışmalıyım hani. Çok spesifik dedim ben. Ben dedim, burada çalışmalıyım. Yani ben başka bir yere istemiyorum. Ee, sonra bir yandan da şöyle bir <laughs> zorluğu vardı benim için. Ben dediğim gibi Erasmus'a gideceğim için bir de yaz okulu alıyordum artık.
Hı, evet.
O da şöyle yorucu oldu. Hani günde hem dokuz yedi yaz stajı yapıyorsun, hem arkada icra iflas miras var. Hani o multitasking'i artık böyle hani dibine kadar yaşadım ve biraz fazla multitasking oldu. Hani yorucu olmaya başlamıştı bir süre sonra ama Allah'tan hallettik. Sonra Ankara'ya döndüm. Ee, o yaz bir de İnce Legal'de staj yaptım. İnce Legal diğer çalıştığım yerlere göre daha butikti.
Ki ben e, her hukuk öğrencisinin en az bir kere böyle bir yaz stajı da olsa butik bir yerde çalışması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, kimisi için corporate yerler iyi olmayabiliyor. Kimisi mesela butikte çok daha rahat ediyor. Benim öyle arkadaşlarım oldu dedik. Ben corporate bana göre değil dediler mesela. Butik yerlere girdiler yasal için. Çok mutlular. O yüzden hani yasal e, uzun bir dönem. Yaz stajlarının da güzel kısmı bize aslında o yasalın böyle bir aylık bir periyodunu koyuyor bize. O yüzden hani bu tip şeyleri denemek için bence butik bir yerde çalışmak çok önemli. Ben çok yani Nuri Bey'le çalışırken de çok mutluydum. Çok keyif aldım ama daha çok ilaç hukuku, daha böyle S G K işleriyle e, çalıştık. Ondan da gene çok şey öğrendim. O da aslında gene benim bir tık daha böyle güne girmemi perçinledi. Çünkü ben hani orada da mesela şunu fark ettim. Ben daha kurumsal bir yer istiyorumu.
Hı hı.
Gene bir kere daha altını çizmiş oldu benim için. Bir de ilaç üzerine çalışmak yine ilgimi çekiyordu. Onu da artı deneyimlemiş oldum. Ben dedim ki gerçekten ilaç benim ilgimi çekiyor. Ben evet gün benim yerim dediğim hani oradan çıkarken dedim ben güne girmeliyim ya dedim öyle.
Bu anlattıklarından herhalde arkadaşlarımız da kendileri için önemli çıkarımlarda bulunacaklardır. Yani ilginiz olan şeyleri, olmayan şeyleri tespit etmek için farklı deneyimlere anlıyorum ki açık olmak gerek.
Umarım. Aynen öyle. Yani bir de şeyi de ekleyeyim hani e, yaz stajlarında tabii kendimizi göstermemiz çok önemli ama stajın asıl amacı biraz deneyim.
Hı hı.
Hani kendimizi göstermek için kendimizi paralamak zorunda değiliz. E, Tabii ki kendimizi sevdirmek çok önemli. Yani ben beni günde sevmişler ki aldılar yasalı.
Evet.
Yani tabii bu da çok önemli.
Hı hı.
Ama şunu kesinlikle yapmayın. E, bizde gene onu yapanlar oldu. Hani sırf C V stajda olsun diye staja gidiyorlardı. O da yanlış.
Hı hı.
Bence hani yanlış. Çok o kadar da abartmaya gerek yok. Bir tık daha böyle hani benim neye ilgim olabilir tadında ilerlemek daha mantıklı geliyor bana. Hani bunu tek söz söyleyecek kişi kesinlikle ben değilim. Herkesin ailesinde belki çevresinde vardır. Hani bu tip şeylerde bir tık daha görüş olarak ilerlemek çok önemli. Ben mesela öyle yapıyordum. Kuzenime soruyordum. Ya diyordum ki nereye başvurayım, ne yapmalıyım?
Hı hı.
Öncesinde yol haritası çıkartarak mesela yaz stajlarına başvurmak kesinlikle çok önemli. Ben öyle yaptım. Herkes de öyle yapmasını öneririm. Çok mantıklı oluyor çünkü günün sonunda.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederiz bu değerli tavsiyelerin için. Ee, aslında sen de sözün bir yerinde değindin. Bu hukuk mesleklerine giriş sınavının ilk adaylarından biri de sensin. Ee, ben başarılı bir sonuç aldığını biliyorum.
Aynen.
Ee, ancak arkadaşlarımız da mutlaka sınav hakkındaki deneyimlerini, görüşlerini merak edeceklerdir. Ne söylemek istersin?
Yani arkadaşlar H M G S öncelikle zor bir sınav. Yani haberiniz olsun. Ee, yani biz işte açıklandığında bir sınavın konuları onları yani dedik yani geçeriz falan filan. Sonra ben ilk bir deneme çözdüm. yüz üzerinden deneme. Ya bir geldi sonuç elli beş. Dedim nasıl yani? Nasıl elli beş olur? Dalga mı geçiyorlar benimle?
Bir birazcık daha çalıştım. Sonuç altmış. yetmiş göremiyorum. Kafayı yedim artık. Yani hukuk mesleklerine giriş sınavı öncelikle fakültede gördüğümüz hiçbir şey değil. Hani biz Bilkent olarak çok iyi bir hukuk eğitimi alıyoruz.
Hı hı.
Bu hani yadsınamaz bir gerçek ama her anlamda bir hukuk eğitimi almıyoruz. Şöyle her anlamda almıyoruz. Bu H M G S soruları öyle sorular ki bana mesela geldi sınavda memurluk kanundan soru sordu. Hani bu benim iyi bir hukukçu olduğumu test etmiyor.
Hı hı.
Doğruya doğru, kimse kusura bakmasın. Bu benim hukuk bilgimi test etmiyor, hukuk donanımımı test etmiyor. Bizim Hüseyin Can hocamızın çok güzel bir sözü vardır. Hani der ki biz size kanunu ezberletmiyoruz, hukuk nosyonu aşılıyoruz.
Hı
O sınav hukuk nosyonuna ilişkin hiçbir şey sormuyor. Yani kimse kusura bakmasın. Tamamen ezber üzerine bir sınav. Hani şu ticaret kanunu açın. Rastgele mesela işte ne hapis hakkı. Bin, işte bin iki yüz bir. İlk cümlesini keseyim. Kaç hatta süper soru olurmuş bunlar. Üç tane şeyi var. Bir, iki, üç soru yapayım. Alın size süper bir H M G S sorusu. Yani H M G S böyle bir sınav. Çalışması da zor bir sınav. Ee, hani yeni girecek arkadaşlarıma da önerim en az bir bir ay ayırmanız. Çünkü benim arkadaşlarım kaldı sınavdan.
hı.
Ve o bir ayı e, yapmadıkları için de altı ayları gitti. altı ayları da, da geçtim. Hani stajın bekleme süresi, bekleme süresi olsunsa yedi ayları gitti.
Hı.
Yani bu çok üzücü bir şey. Ben hukuk, Bilkent'ten mezun bir insanın e, hukuk bilgisinin H M G S ile sınanması gerektiğini düşünmüyorum. Yani bir sınav belki olmalı. Gerçekten çok fazla hukuk fakültesi var ama H M G S bu sınav değil. Yani benim önerim iyi çalışın. Ee, şeye de güvenmeyin ne yazık ki. Yani ben okulda iyi gördüğüme güvenmeyin. Çünkü mesela kamuyla ilgili öyle böyle sorular gelmiyor. Hani soruları tam hatırlamıyorum ama vergidir, mergidir. Yani çok komik bir sınav. Çalışması da zor bir sınav. Hani ben çalışırken bir süre sonra artık böyle sinirim bozulmuştu. Çünkü deneme çözüyorum, çözüyorum, çözüyorum. Yok yetmiş çıkmıyor. Ya ben dedim herhalde ben kalacağım hani yedi ay sonra görüşmek üzere de, de diyordum hani sınavdan çıkıp gene dedim ya bu nasıl bir sınavdı?
Hı hı.
Ya ben dediğim gibi doğru bir sınav olduğunu düşünmüyorum. Belki bir sınav yapılmalıysa bile böyle yapılmamalı. Hani artık o tabii bana düşmez hani artık devlet ne derse o şekilde ama e, yani benim önerim ve ricam lütfen çalışın. Hani gerekirse yaz tatilinizin bir ayını yakın ki e, sonrasında yedi ayınız gitmesin. Yani yazık günah. E, yani onun dışında şekilde yani.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Biraz tatsız bir sınav. Yani H M G S deyince hala tadım kaçıyor.
Fark etmez. Evet. O zaman buradan konuyu daha güzel, daha parlak yarınlara mesela getirmek isterim.
Evet.
Ee, bu staj sonrası planların, geleceğe dair hedeflerin nelerdir? Bize biraz söz etmek ister misin?
Yani çok şey bir soru sordun. Benim de cevabını bilmediğim bir <laughs> soru sordun.
Hı,
Staj sonrası yani ilk olarak da bir hedef ruhsatı almak. Herkes gibi.
evet.
Ya valla sonrasında da ne olur bilmiyorum. Hani e, çalıştığım yer benden memnun kalırsa devam et derse devam edilebilir. Bir ileride yüksek lisans düşüncem var.
<laughs>
E, yani dediğimiz gibi piyasa çok e, karışık. Rekabet çok fazla. İleride kesinlikle bir yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Yurt içinde olur, yurt dışında olur. Hani bunu söyleyebilirim. Ama hedefim hani şu anda çalıştığım alanda iyice kendimi geliştirip e, yetkin olmayı hedefliyorum. Hani öğrenme süreci hiç bitmiyor. Hani şu an belki resmi olarak bir öğrenci değiliz ama ben hala ofise gittiğimde e, kitap okuyorum. Çünkü bazı şeyleri bilemiyoruz. Her şeyi de okulda da göremiyoruz. Yani çok spesifik bir cevap ne yazık ki veremiyorum, özür dileyerek, ama hani genel bir cevap verecek olursam hem bir yüksek lisans diyeyim hem de e, alanda yetkin bir hukukçu olmayı hedefliyorum.
Anlıyorum. Ee, peki o zaman son olarak biraz daha kişisel bir şey sormak istiyorum. Ee, bu konuştuğumuz dolu dolu bir üniversite hayatının ardından artık pek çoğumuzun hedeflediği bir kariyere adım atıyorsun. Ee, geriye dönüp baktığında iyi kilerin, keşkelerin varsa bahsetmek e, ve bu dönemdeki, öğrencilik dönemindeki arkadaşlarımız için tavsiyeler paylaşmak ister misin?
Tabii isterim. Yani öncelikle öğrenciliğin kıymetini bilin. Yani çok çok eğlenceli bir şey öğrenci olmak. Ee, ve hani öğrenciliğin bize vermiş olduğu belli başlı fırsatlar var. O özgürlük muazzam bir şey. O yüzden hani mesela aklınızın köşesinde herhangi bir şey varsa, bu hukukla ilgili olmak kesinlikle zorunda değil. Hani müzik yapmak istiyorsunuzdur, dans etmek istiyorsunuzdur, resim yapmak istiyorsunuzdur. Bunları denemek için öğrencilik en güzel yer. En güzel zaman dilimi. Bunları kesinlikle deneyin. Hani en ufak böyle bir tutku hissettiğiniz bir şey varsa bunun arkasından kesinlikle gidin. Güzel dostluklar edinin çünkü o dostluklar üniversitenin sonunda kalıyor. Yani ben çok güzel arkadaşlıklar edindim. Hala hepsiyle sürekli görüşüyoruz. Ee, arkadaşlıklarınızı kuvvetlendirmeye çalışın. Ee, ve hani üniversiteyi şey olarak görmeyin. Geldim, işte medeni hukuka girdim, A aldım, geçtim, bitti. Bunu da yapın. İnşallah hepiniz yaparsınız. İnşallah hep, inşallah herkes dört sıfır ortalamalı olur. Ama e, üniversitedeki sosyal dinamikleri de unutmayın. Yani dediğim gibi kulüplere katılın. Bilkent'in muazzam kulüpleri var. Yani bence Türkiye'deki benim diğer üniversitelerde görmediğim yoğunlukta bir kulüp potansiyelimiz var. Hani Formula bir kulübü de var. Bizim zamanımızda çay kulübü vardı. Hani o kadar çeşitli kulüplerimiz var. O kulüplere gidin, e, yeni insanlar tanıyın, yeni görüşler alın. Üniversite hayatını bu şekilde dolu dolu yaşayın. Erasmus'a gidebiliyorsanız gidin.
E, yazlarınızda da dediğim gibi staj yaparak biraz değerlendirin ki neyi seviyorum, neyi sevmiyorum az çok anlayabilin. Çünkü bazı derslerin uygulaması gerçek şeyde hayatta bambaşka olabiliyor. Mesela kimi dersi de okulda hiç sevmezsiniz. Uygulamada bir bakarsanız ne kadar eğlenceliymiş dersiniz. Bu yüzden stajlarınızı da değerlendirin. E bir de eğlenmeyi unutmayın. Öğrencilik birazcık da eğlenceyle ilgili bir şey.
Peki. Ee, Miraç, çok teşekkür ederiz. Çok çok güzel bir röportaj oldu. Ee, umarım izleyen genç arkadaşlarımıza da ilham olmuşuzdur. Ee, burada noktalayıp herkese görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.